Merhaba arkadaşlar. Bugün Yapı Kredi'nin analizini yapacağız. Ondan önce endeksin durumuna bakalım. Bugünkü faiz artışıyla birlikte bankaları sert aldılar. Ee, ancak tabii e, endeks yükselirken diğer birçok kağıt düşüşteydi. Şimdi baktığımızda endeksin durumuna e, teknik olarak dokuz bin üzerinde kalmamız ve e, Fisher'da günlükte ikili dip tarzı bir görüntü olması endeks açısından pozitif. Bu hızla endeks e, dokuz bin dört yüz elli direncine kadar tırmanırsa eğer e, burayı mutlaka kırması lazım. Pozitif trende geçtik diyebilmemiz için. Ancak dokuz bin dört yüz elli direnci kırılamazsa ve buradan teknik satış yerse yine ufak çaplı geri çekilmeler olabilir. Seçime yaklaşıyoruz. Son günler kaldı. Bu sebeple satış baskıları gelebilir. Ancak dokuz bin dört yüz elli direnci geçildiğinde artık korkmamamız lazım. Endeksin önü açıldı diyebiliriz. Şimdi Yapı Kredi'ye bakalım. Bugün e, artı altı kırk sekizde kapanışını yaptı. Teknik olarak baktığımızda tepe direnci arkadaşlar Yapı Kredi'nin yaklaşık yirmi dört yetmiş yirmi dört seksen seviyelerindeydi. Bu tepe direnci kırıldığı için teknik pozitif, ancak tekrardan olası geri çekilme durumlarında yirmi dört nokta seksen altına kırılırsa ve şu dipten itibaren gelen yükselen trend kırılırsa stoplamak gerekir kısa vade için. Yani bu tarz faiz artış haberlerinin olduğu günlerde bankaları genelde sert alırlar. Sonra kar satışları gelebilir. Ancak şu an trend pozitif olduğu için takip edilebilir. Pivot dirençlerine baktığımızda Yapı Kredi'nin yirmi altı nokta ikide bir direnci olduğunu, burayı geçemediğini görüyoruz arkadaşlar. yirmi altı nokta iki bir dirençtir. Eğer burayı kırarsa büyük ihtimalle yirmi yedi altmış seviyelerine doğru tekrardan bir atak yapma ihtimali yüksek. Ee, bunun takibini yapmak lazım. Dediğim gibi mutlaka geri çekilme durumunda yirmi dört seksen seviyelerini baz alın. Burası kırılırsa ve şuradaki yükselen trend aşağı doğru kırılırsa kısa vadeli düşünen arkadaşların stoplaması iyi olur. Üzerinde kaldığı sürece Yapı Kredi tutulabilir. Trend pozitif olduğu sürece e, tutmak mantıklıdır arkadaşlar. Analiz etmemi istediğiniz hisseler varsa bu postun altına bırakabilirsiniz yorum olarak. Sıfırdan borsa eğitim setimiz için de D M üzerinden bana yazabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar. Hayırlı.